Ne? Balık, balık, balık. Ne bu? Abi dedi ki ya abi sen balık, balık, balık yeter dedi. Gelsene buraya bak dedi. Neler var bir gör dedi.
Tamam.
Cihangir'i kırmadım geldim kardeşim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin abi.
Cihangir, inanamıyorum neler var burada ya.
Abi neler var. Adana'ya gelmişsin abi. Bizim balıklarımız da bunlar abi bak. Adana'da biliyorsun ciğer. Olmazsa olmazımız. Şöyle güzel kuyruk yağı. Şöyle güzel kaburga.
Oho.
Abi. Şöyle kuzu lokumlarımız, soslarımız hazır. Size çok güzel kebap, ciğer, kaburga, kuşbaşı yapacağım abi.
Yapacaksın. Bunların hepsi hazırlanacak ama senin burada ne meşhur biliyor musun?
Hepsi hazır abi.
Ben onu duydum abi. En meşhurunu söylüyorum.
Mantar mı?
Mantar.
Gerçekten öyle abi.
Mantar gerçekten aynen mükemmel, inanılmaz yani.
Mantar yemeyenlere yediriyoruz abi biz. Teşekkür ederim.
Onu da hazırlıyorsun herhalde.
Onu da hazırlıyoruz abi. Evet.
Her şey hazır.
Her şey hazır.
Peki başlayalım mı?
Başlıyorum abi.
Hadi başlayalım abi.
Ciğerle başlıyorum abi.
Ciğerle başlıyoruz.
Şöyle alıyorum.
Sabah geldiğinde bir defa Adana burası. Ciğer olmadan olmaz.
Ciğersiz asla abi. Güne başlamayız.
Değil mi?
Biz sabah bir evet abi.
Bir ciğer bir yağ. Bir ciğer bir yağ.
Biz güne ciğerle ciğeri yemek için abi sabah saat beşte kalkıyoruz abi biz. Kendimizi Kazancılar Çarşısı'nda buluyoruz burada.
Aha.
Bir ciğer faslı yapıp ondan sonra güne öyle başlıyoruz.
Yani şöyle bir durum var bir de. Ee, şunu diyorum ben, şöyle düşünüyorum. Şimdi e, ciğer olmadan olmuyor.
Asla ciğer sanat olur mu? Olmaz abi. Ciğer
Peki şey mi diyorlardı ona, sen ciğer mi yedin? Yok o yürek mi yedin?
<laughs> yürek yedim.
<laughs> Karıştırdık onu ya.
<laughs>
Vallahi.
Abi ciğer en güzel sakatatlardan bir tanesi.
Değil mi?
Evet. Ee, son zamanlarda gerçekten trend oldu. Şu an kasaplar yetiştiremiyor desem yeridir yani.
Nereden geliyor bu ciğer?
Abi bunlar bizim mezbaneden geliyor.
Burada Adana'dan.
Adana'da. Bunlar erkek kuzu ciğerleridir abi. Etlerimiz bizim zaten biliyorsunuz Doğu Anadolu bölgesinden geliyor. Siirt, Van, Bitlis, e, o tarafın hayvanından buraya geliyor abi. Burada mezbanede kesiliyor. Biz onların ciğerini, etini hepsini veriyoruz.
Geldi bunu yapamıyordur herhalde. Meğersem içinden geçiyormuş ya. Abi bakalım.
Bir yandan
Bakalım şimdi e, akşam da sonuçlar hazırlanacak.
evet, evet abi.
Akşam sonuçlarda neler çıkacak? Hepsini e, daha sonra izleyeceksiniz zaten ama tabii bizde sonuçlar yok. Bizde başka yerlerden izleyin. Bizde kebap var, ciğer var, <laughs> kaburga var, her şey var.
Bizde kebap var, ciğer var, kaburga var, kuşbaşı var.
Çok özür dilerim.
Evet abi. Son şişi de saplıyorum abi.
Tamam abi. Hala devam ediyorsun da artık nereye kadar dur, dur, durak yok, devam.
Abi.
Peki şimdi e, bunları orada pişireceğiz.
Abi.
Bunlar hazır.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın?
Bunlar hazır. Abi şimdi size kaburga yapacağım abi.
Kaburga.
Kaburga. Sonra güzelce kuşbaşı yapacağım. Şöyle ciğerlerimiz hazır burada kalsın.
Evet, kalsın abi.
Abi ben hemen değiştireyim ben.
Bir bak, şuna bir bak diyor.
Şuna bir bak. Hele, hele bir bak.
Bak, hele bir bak değil mi?
Öyle domatesi göstererek olmaz buradan Pala abi.
He, gel bak burada olayı bir görsün değil mi?
Ee, gel gel gel. <laughs> Burası da bizim otağımız abi.
Tabii. Aynen. Vallahi şimdi ben seni hep videolarda bir de büryanla görüyorum.
Evet, büryan da var abi. Büryan içinde zaten hazırladım mekanı.
He.
Güzel kuyumuzu da yaptım abi.
Tamam.
On haftaya da orada yapalım abi.
Haftaya da oraya gidelim ya. Vallahi görelim.
Seyircilerimiz bir büryanı görsünler abi.
Aynen. Tamam.
Şunu da salayım ben.
He. Evet. Evet. Alo. <laughs> Saplarken saplarken ne? Ha, geldi.
Hop saplamış.
Tamam. Tamam orada. Bon.
Evet abi.
En ucuzu ben satıyorum. Bak abi şu diyor seksen ikiye satıyorum. Ya seksen iki milyonu diyorum. Deli misin oğlum? Milyon, milyon diyorum. Ya manyak mısınız diyor. Yo diyor. Alanlar manyak oluyor. Biz manyak değiliz burada. E doğru. Haklı yani.
Oruçluyum da seferiyim o yüzden.
<laughs> Konuştuğunuz zeferi.
Abi şimdi hallettik abi.
Hepsini hallettik. Sapladık.
Sapladık abi. Şöyle.
Hepsine sapladık.
<laughs> Şöyle ciğerlerimizi avcarlayayım abi.
Ha. Evet abi.
Biz burada avcarlamak diyoruz abi.
Ne diyorsun buna? Avcarlamak.
Tabii avcarlamak terimi var abi.
Tamam abi. Bu isot mu bu?
Bu isot, toz biber, pul biber, tuz hepsi karışık abi.
Ha bu öyle bir şey.
Tabii tabii. Bu kaburgamız abi.
Tamam. Kaburgaya ne yapıyorsun?
Şöyle biraz tuz atıyoruz tabii.
Biraz tuzunu atıyorsun. Tamam.
Ete tuz çünkü çok yakışıyor abi biliyorsun.
Aynen. Bu da acı mı bu?
Toz biber acılı.
Acı toz biber değil mi?
Tabii.
Vurma abi vurma.
Abi okşuyorum, okşuyorum.
<laughs> Vurma yazık ya. Hayvana yazık vurma.
Tamam.
He. Tamam bu da oldu.
Şöyle de güzel o lokum kuşbaşılar abi.
Oo. Onları yemeyeceksin.
Yok abi izleyeceğiz abi.
Hayır yanında yiyeceksin. <laughs> Yemeyip yanında. Oo. Ha be.
Şimdi abi hangisinden başlayalım?
Ha, hepsi hazır.
Allah Allah.
Şimdi, şimdi bak kimler var kimler.
Şöyle.
Bak şimdi bak kimler var bak.
Kimler abi?
Bak geliyorlar bak. Bak geliyorlar. Mert Savaş burada. <laughs> Gel. Kardeşim sizi de bekliyoruz. Gelin.
Mert abi hoş
Gelin.
Abi ben
geldin.
Şimdi ben, bu ara bir şey söyleyeyim mi?
aileden geleyim ya. Aileden geleyim.
Adam bizim için valla kalktılar Adana'dan geldiler. <laughs>
Abi nereden geldik biliyor musun?
Nereden geldi?
Abi ta
Adana'da. Neresi abi? Sen nerelisin? Ama neresi? Adır.
İstiklal.
Oo, Adırlı İstiklal. O bir sen?
Ben de Adana Adırlı ama İstanbul Zeytinburnu.
Tabii o da İstanbul'cu.
Abi hayır biz bir taraf deniz, bir taraf hürriyet.
Sen nereden?
O zaman aç aç aç.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Şimdi, şimdi bir yürüyüşler var değil mi? Şöyle bir şöyle gidiyor.
Öyle değil abi. Abi işte.
Sizin sizin o sosyete e, Suadiye'de nasıl yürüyor?
Bak ben onu bilmiyorum da bak demin sosyal medyadan baktım.
Ha. Ha.
İstanbul'da hava soğukmuş, Ankara'da kar yağıyormuş.
Bana ne lan? Bana ne?
Adana yanıyor, yanıyor, <laughs> her türlü yanıyor. Bize ne ya? Ankara'da kar yağıyor.
Ha.
Ama Adana...
Şanlı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında.
Ben bitmem bir Adana sevdalı. Adana Türkiye'de yaşanılabilecek en güzel şehir, en keyifli şehir,
En samimi.
en samimi şehir. Adana ile ilgili kötüden bir şey gördüğüm zaman Fahri Adana olarak gerçekten üzülüyorum. Medeniyet, hoşgörü, saygı, insanlar arası.
Yani o filmlerde gördüğümüz gibi değil.
Abi tabii ki değil. Bak ben, ben
Ben yani.
Aynen abi.
Çok doğru.
Ben
Abi bak bana diyorlar ki Adana'da çok geliyorsun.
Ne adı?
Adana'da ben işle yaptım. Adana'da korkmuyor musun? Ben ne diyorum biliyor musun? Adana'nın nüfusu kadar İstanbul'un çakalı var diyorum ya. Kurban olayım ben Adana'ya dayı. Kurban olayım ben. Kurban olayım.
Ya siz oğlum ne Adana? Bu lan Adanalı, siz Adanalı falan değilsiniz lan.
Abi bizden daha çok savundun ama.
Abi şaşırdım zaten böyle
Vallahi.
Öyle ama.
bir
Biz
Öyle ama.
atar gider ben anlamadım.
Acaba neler abi ya? Vallahi ne olacak, ne bitecek vallahi.
Sen memnun kaldın mı abi?
Ben abi, ben Adana'yı seviyorum. Bir sürü arkadaşım var.
Abi bir şey söyleyeceğim sana. Şunu, bak şunu, şunu, şunları,
Ha.
Şu kaburgalı.
Türkiye'nin şu kaburgaları, Türkiye'nin
Şu an.
Yok, yok, yok.
neresinde bulabilirsin abi?
Her yeri geziyorum, yok. Ben balık yiyorum gerçi de.
Bulamazsın abi. İmkanı yok.
Ama burada da tabii bunu <laughs> yemek zorundayız.
Lezzeti başka.
Bir de sizi böyle bir balığa çıkarayım bir gün. Bir gün balığa gidelim.
En sevdiği de kalkan. Balık, balık yiyorum diyor ya. En sevdiği de kalkan.
Ben not aldım abi onu.
Bayılıyor. Bayılıyor.
Not aldım, evet.
Ama baba şimdi Adana'dayız baba, yani etçiyiz, baksana baba şunlara ya.
Evet.
Bak hele ya. Kuzu kuzu bunlar baba.
Bak, bak hele ya.
Oh. Bizde et var abi.
Baba baksana şunlara ya.
He? Yerim lan ben onu. <laughs> Yerim lan ben onu.
Yani bunu hazırlarken sevgilerini hazırlar.
Şimdi kim pişirecek bunu? Aa, kebapçı.
Yok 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 abi bir şey, bir şey söyleyeceğim bak.
Gel kebapçı. <laughs> Kebapçı.
Genç yaşında, genç yaşında Türkiye'de marka olan, hızla büyüyen, imajıyla, duruşuyla
He. Değil mi? Doğru.
yeni nesil kebapçılıkta çığır açan kardeşim varken ben o mangalın yanında sadece yemek için geçerim.
Adam
Doğru mu güzel kardeşim?
Ben de seninle yerim abi.
var nasıl salladı ya
Ben buraya
Ama böyle yani.
bunlar var ya tam
oturmam
Yeni neslin efsanesi var ya.
üçkağıtçı ama güzel değil mi?
Bravo Cihangir!
Güzel bağladı.
Bravo!
Bravo. Bravo.
Harika. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen pişirebilecek misin bunların yanında ya?
Tabii ki abi.
Bunlar Adanalı ama biz yaparız diyor.
Yaparız abi. Ocak başı yaparız.
Ha?
Baba bir şey söyleyeceğim. Biz de yaparız da.
Ha.
Şimdi ekmeği ekmekçiye vereceksin. Anladın mı? Usta orada. Usta orada ekmeği ekmekçiye vereceksin. Tamam biz de pişirdik de yani ama ekmeği ekmekçiye vereceksin.
<laughs> Ya bunlar tamam.
Hayır.
Olay belli oldu.
Güzel duruyor ya.
O zaman biz başlayalım.
Hadi abi geçelim.
Şöyle.
Hadi baş.
Sabah yedide yenir abi.
<laughs>
<laughs> Yanında. Yani az pişmiş de olabilir.
Bu. He.
Pişmiş de oluyor ama biz kazbaşı daha çok güzel abi.
Aslında
Ben kazbaşı daha çok seviyorum.
nasıl ya kazbaşı?
Kazbaşı şöyle Adana'nın...
Geldi.
Bak bak ya.
Adanalı geldi.
Adanalı geldi.
Bak kazbaşı şöyle, bunu başka yerde yapamazsın. Adana'nın Sarıçam ilçesinin çok özel kazı var. Bu Avustralya'dan zamanından gelen kazların başlarının en büyük özelliği pişerken çift renk olması. Ve bu kazlar yılın belli mevsiminde buradan göçle gelirler.
Ya, ama kazbaşı, kazbaşı et türü değil, hayvanın sırtıdır abi.
Geldi gördün mü? <laughs> Sarı çam falan. Değil mi? Ya sen var ya.
Evet, hayvanın sırtı ete girmiyor.
<laughs> Girmiyor.
Ben gidiyorum. <laughs> Çok haklıyım abi.
Girmiyor. Abi.
Baba hayvanın her tarafı ete giriyor da.
He. Sen ete mete bakma sen.
Hayvanın her yerini yiyoruz.
Sen ye.
Ben yerim abi.
Sen ye.
E, e, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Eritmez hani diye dedin onun
Değil mi
Evet.
için mi?
usta?
Ciğer sabah yenir abi. Hayvan kesildikten hemen sonra ciğer yenir.
Evet.
Çünkü ciğer kaldıkça şey olur.
Biz şöyle deriz, sabah ciğer, öğleden sonra diğer kısımlar bulunuyor.
Sen neresi hani biz derken?
Adana.
<laughs> Lan, lan siz neresiniz lan siz?
Adana, Adanalıyım ben. Adana.
Adanalıyım. Sen normal Adanalıyım.
Adanalıyım.
He?
Adana.
Sen Fahri Adanalısın.
Hadi.
Ben harbi Adanalı oldum ya. Yemin ediyorum harbi Adana. Çok şiveyi bilmiyorum abi, çok mutluyum ya.
Hemen bir şive abi.
Vallahi çok mutluyum.
Yok ya ne bilmiyorsun. <laughs> Sen deminden beri fır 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 konuşuyorsun.
Ben ama bak Adana'yı şöyle çözdüm. Adana'da iki tipi çok rahat ayırıyor. Biri Adanalılar işte. Daha bilmiyor, gelmiyor. Bir de Adana'nın Arapları var. Onları tekrardan anlatıyor. Tamam tamam, geldim geldim. Bak ikilem varsa Arap.
Geliyorum. İki dakikaya geliyorum.
İkilem varsa Arap.
Onlar.
Kesin.
E tamam tamam tamam.
Tamam tamam Arap.
Tamam. Tamam.
Ama tekse tek seferde hafif şiveyse Adana.
E tamam rahat konuş laka.
Rahat rahat.
Rahat konuş, korkma korkma rahat konuş.
Pişti pişti.
Al çalayım.
Abi adam çözmüş ya. Vallahi. Ya vallahi helal olsun. Yani
Baba bıçağım yok abi.
Abi şu pideyi de bulamıyorsun. Sıkıntı orada. Bu pidelerden diyor. İstanbul'da en büyük hasretin kaldığı
Yok abi.
bunu nerede yapıyorsunuz?
pide yani. Abi fırında
Bizim fırınımız var.
Sizde değil mi bu da?
Evet abi.
Abi Allah aşkına İstanbul'da bak İstanbul
Manavda yapıyoruz abi. Köşede Rüstem abi var.
sen, sen abi İstanbul'u biliyorsun.
Az çok bilirim abi.
İstanbul, İstanbul'a gittik kebap yemeye.
Yok.
Abi yanında meyhane pilavı getirdi.
Bulgur pilavı, patates kızartması getirdim.
Ve adama dedim bu ne?
Dayı vururlar adam burada. Yemin ediyorum.
Dedim ki bu ne lan baba dedim. Tamam mı? Abi diyor pilav. Dedim oğlum kebabın yanında pilav mı olur? Abi diyor biz Adanalıyız. Nasıl Adanalısın lan dedim, Adana'nın yanında pilav mı olur?
Ya bir de şimdi açık şey var. Ee, bu kebap yok mu Adana kebap? Açık yapıyorlar böyle. O ona
Fantazi.
Geniş.
Fantazi,
fantezi he nasıl?
Evet.
fantazi abi. Yok Adana kebap
Fantezi de abi. Dolu diyorsun özel ya.
Güzel oluyor. Hep bu ete bahsettik de sen balık sever misin? Yer misin?
Ben balık severim
Haftada en az iki kere yiyeceğimizi biliyorsun değil mi? Ona göre üç.
Öyle öyle düşün de ben haftada bir belki yersem yerim. Ama et her gün yerim.
Dayı, dok dayı, dayı sen doktor musun?
Sabah öğle akşam et yerim yani.
Hayırdır?
Ben doktorum.
Dayı sen doktor musun?
Evet. Balık balık doktoruyum.
Hayırdır? <laughs> Sana ne ya? Dayı sen doktor musun?
Evet.
Hayırdır dayı. Bak Adana'da sabah ciğer, ondan sonra kebap yiyeceksin.
Evet.
Ondan sonra gideceksin. Havalar ısındı mı bici bicini yiyeceksin. Bir muzlu sütünü içeceksin.
Balık balık.
Balık.
He.
Vardı da biz mi yemedik kardeş?
Ya Adana Adana deniz var mı?
Var, Laos var. Çok güzel Laos var.
Abi balığı Karadeniz'de ye ya.
Adana'da deniz var mı?
Var abi kırk beş dakika.
Var, Laos yenir.
kırk beş dakika baba.
Karataş.
Karataş.
Bak Laos yenir. Dünyanın en güzel karidesleri burada yenir.
Yumurtalık Karataş.
He?
Bunlara amenna.
Ne abi hep kebap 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 yani anladım tamam kebabı seviyoruz da ama buranın
Şimdi yumurtalı.
Yenir yenir.
bu bu Adana'nın bir de balığı var değil mi?
Tabii ki balık var, Karataş, yumurtalık. Çok güzel yerler, mekanlar da var. Yenir ama işte hani biz merkezde olduğumuz için baba.
Kebap daha yakın diyorsun.
Baba, baba kurban olayım bak şunlara ya. Bak hele ya.
Şuna bakar mısın?
<laughs>
Bak hele.
Bir de şöyle bak abi.
Bak şimdi bizim kameraman Can tabii çocuk kurbandan kurbana et yediği için bunların ne olduğunu bilmez.
Bak abi. Yok otuz gündür Adana'da. otuz gündür Adana'da.
Yok çocukluğumdan bahsediyorum.
Ama otuz gündür.
Bak, çok kinli bir babası vardı, tamam mı?
<laughs>
Allah selamet versin. Kurbandan kurbana et yerde gördü mü de tanımazdı. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bunu zenginler bilir. Bunu zenginler bilir. Bak babanın, bak başka.
Nereye gitti?
Gel gel. Bak.
He görüyorum.
Bunlar benim kardeşimin elinde sanat eseri veriyor.
Abi abi.
Bu arada ben gerçekten Adana Ve Adana'dan, Adana'dan tamam kebap çok meşhur ama artık son dört beş yıldır dizi sektöründe, oyunculuk anlamında, müzik sektöründe çok başarılı isimler çıkıyor.
Değil mi?
Nihayet hani bu bazen biz bu sosyal medyayı buna bütün platformlar dahil eleştirirken ama bu sektör olmasaydı böyle çok yetenekli dostlarım, şu anda gördüğümüz gibi dostlarım belki o kabuk kırılmayacak, Adana'nın içinde kalacaktı.
Diyorlar. Burada.
Bak işte Türkiye tanıyor. Oyunculuğuyla İstanbul'a gittiği zaman Kadir İnanır kıskanıyor. Millet bakışlar böyle.
Yok estağfurullah.
Abi dedi beni öv dedi, İstanbul'da işim var iyice tanısınlar dedi. Hesap ödemeyeyim dedi.
Abi beni övme bana işte.
Onların Erol Taş'ı varsa. <laughs>
Abi ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu işi bize dediler yani. Ee, Erol Taş'tan sonra bize gitmeyi sevdiren adamlar.
Ama sahiden öyle bak. Melek gibi kalbim vardır mutlaka ama. Ya şu kardeşime baksana ya.
Ama
Şu sıfata bak. Az önce anlattıklarını duysan. Dersin ki evlat olsa sevilmez.
Mezar.
Bak kameranın karşısına bak.
Abi o kadar mı ya?
Bak ben senin o bir videonu izledim.
he.
Hani turuncu beyaz şortlu böyle mahallede dans ediyordun ya. Görmez olaydı.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ama beş milyon izlenmiş, ben ne yapayım?
Bak şöyle yapayım, ben şarkı yapıyorum, beş yüz bin izleniyor, şurada affedersin, şöyle yapıyorum, beş milyon izleniyor abi. İşte açık gibi bir şey yani, ne yapayım?
Yok bu artık trend.
Tren, tren.
Mesela şimdi Derya abi de sosyal medyaya giriyor. Ak saçlı dede yollarda diye, tamam mı?
Şaka yapayım.
Evliyaları geziyor.
YouTube programı var mı?
Ya, YouTube'da var da.
Bulamaz lan bu gözleri görmüyor ki girsin.
Derya abi biz sana soralım.
Sonra bak.
Abi Adana'da gerçekten çok memnun kaldım.
Ee,
Nasıl?
Sen ne bileyim.
ha, semt Hürriyet Mahallesi. <laughs> Yürüyüşü falan.
Öyle mi?
Baba, yürüyüşü nasıl? Baba, taklidini yapıyorum ya.
Ama gerçekten güzel ülkenin çok iyi de biliyorsun.
Ondan sonra.
Bizim Adana'nın insanları da anlatmak iyi değil ha. Adana'nın insanı harbiden delikanlı.
Şuradan çaktım oradan cüzdan oldum.
<laughs> Zaten onu da kaybettim, yok. <laughs>
Yalnız dayı etler malamat olmadan yavaş yavaş. <laughs> Etler malamat
Baba pişti mi? Pişmek üzere abi.
Evet, başka.
olmadan.
Onun dışında Derya abi ee,
Balık.
Nasıl gibi?
abi daha sormadım ya. Balığı peki nereden buluyorsun?
Son abi.
Adana'da.
Abi balık, balık. Ben olmaz.
Çevir biraz abi.
Olmaz. İşte gerek. Orada yiyorum.
Sen orada devam et.
Buradayız.
Ondan sonra orada yedikten sonra da başka bir yerde
Çek abi, çek, çek abi.
Çek abi.
gidip hem tarafı çıkarıp hem de yumurtalıkta.
Allah Allah. Abi bırak onlar yapsınlar.
Değil mi abi?
Peki Adana'nın gece hayatı
Konuşsunlar, onlar konuşsunlar baba.
Ben vallahi ben saat dokuz on yaşlı adamım ya, dediğin gibi şeyim.
Allah Allah.
Estağfurullah abi.
Saat dokuz on
Baba elin yağı olacak biraz.
Akacak abi.
Akacak baba akacak.
Bugün beraber çıkalım abi.
Tamam.
Adana'ya gelmişler seni de.
İstanbul'da da çıkarım.
İstanbul'da sözü, sözü aldım, şahitsiniz değil mi?
Bodrum'da da.
Bodrum'da da.
Bodrum'da da.
Ha, ka- oğlunun, oğlunun hatırına geldi.
Sen başladın mı?
Bu adamı çıkartmak yirmi beş bin dolar.
Kötü adamlar. <laughs> Ne?
Oğlunun hatırına dua et. yirmi beş bin dolar.
Ya bir balık yedirsin ödeşiriz <laughs>
Tabii tabii canım. Tamam herhalde.
Sen başladın abi. Başladın abi.
Ha adamın sadece rolü kötü dedik, ruhu da kötü çıktı.
Canım çekti ya.
Nasıl bunları vicdansız ya. Neyse sıra bize de gerek.
İyi hadi bakalım o zaman yemeğe gidelim ya.
Hadi geçelim abi.
Önce ihtiyarlar.
Be.
He.
Arkadaş kim?
Kim bu arkadaş?
Çaycıyım şurada abi, hatırlamadım ya.
Bunlar karıştırdı he. Onu birinle karıştırdı.
Cio. Çay.
<laughs> Acıyor mu?
Yalnız, yalnız bir şey var.
Acımaz.
Gelin hep birlikte çekelim gel.
Yalnız bizim dizide bir laf var. Cio diyor. Cio kim lan?
Böyle bir de böyle acıyor.
Isırır ha. Hadi orası çekiyor çekiyor.
Vallahi.
Alayım, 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 alayım.
Abi can abi hakkını helal et. Gelin bakalım.
Evet, hazır mıyız? Ha daha isim kolları sığmıyor.
Başlıyorum abi.
Başlayalım abi. Dur abi, röportaj yapıyordum. Başladın abi ya.
Bak sana abi bir sana hazırlayayım bir tane.
Başlanmaz mı ya? Ha, sen mi hazırlayacaksın? Hazırla.
Gerçekten.
Sana bir sokum derler Adana'da.
Vallahi bak.
Sana bir sana bir sokum versin.
Sokum derler abi bak. Şimdi özel yapıyorum.
Evet abi bir sokum ayarlaması lazım.
Bir sokum
Doğru.
Abi Cihangir.
ayarlaması lazım.
Çok doğru abi.
Öyle mi?
Elle hazırlıyorum.
Adana'da sokum derler abi.
Çatal yok
Adana'da sokum derler.
Tamam, yok.
tamam mı? Elle.
El yok. Limon da.
Abi ben de sana ayarlayayım mı?
Abi bir
Ben de
Limon ne ya?
dakika. Baba bir dakika.
bana bir sokum.
Ben de
Zehirini alıyor abi.
Ne zehri?
abi ciğerle ben
<laughs>
Abi sen al bunu.
He.
Ben yedireyim mi? Yok ya dökülür.
Yok yok öyle ha.
Ya baba sen nasıl yaptın ya?
<laughs> Mikrofonu orada.
Abi.
Bak baba.
Şimdi sen sor. <laughs> Sen sor.
Şimdi
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz pişirseydik Cihangir gibi pişirebilir miydik abi?
Adam adam Karadeniz'e Ordu'ya kebap yediriyor, alıştırdı
Bak abi.
Ben pişirmeyi seviyorum da sen yemeği biliyorsun abi
yaptırıyor.
Bak baba.
bak.
Bak baba şimdi bak.
Yemek de senin işin abi.
Bak.
Ee, ver baba.
Limon.
Şimdi abiye sokum yapıyoruz. Yok abla.
Ha, bir sokum, sokum ver ona.
Evet. Böyledir Adana'da. Adana'da.
Abi eline o yağ bulaşacak. O yağ bulaşacak eline.
Yalnız et hani e, gidersin biraz tuz atayım dersin.
Muhteşem.
Biraz bilmem ne atayım dersin. Hiçbir şeye gerek yok. Olduğu gibi çatır çutur hepsi hazır. Hiç tuzuna bilmem nesine bakmadan devam et. Eline sağlık. Süper olmuş.
Hayır.
Ha.
Sen kaç yaşındasın? Bak bu yaştan sonra prostata iyi geliyormuş. Vallahi bak domates ye.
Ama yok ki yeni ölçtürdüm. Sen bakma bu Mert Savaş'ın söylediğine. O yiyor, devamlı yiyor.
Bana söylediği bir için söylüyorum yani.
Ha, sordu ya değil mi? O söyledi. Yok, domates daha yeter yeter.
Değil mi?
Domatesi sen ye. O da şeye iyi gelmiyor.
Neye iyi gelmiyor?
Domatesin neye iyi gelmediğini bilirsin.
Allah'tan bugün seferiyim ha.
Ee, biz, biz bunu seferi olarak değil de daha sonra olacağı
Adana'da Ramazan coşkusu hep beraber ya.
Eyvallah.
için gerek yok. İstediğin gibi ye. <laughs> Canavar gibi ye bunu. Problem yok.
Baba ciğer de ciğer.
Abi tabii asıl ciğer ya.
Al baba, al, al baba, al, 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 al.
Ha. Sen yedirmeyi seviyorsun.
Aynen baba, bizim Adana'nın adamı öyle. Hem yer hem yedirir.
He.
Adana misafir ağırlamayı çok sever abi.
Öyle mi? Limon yapma ya.
Yapmayayım mı?
Ben yemeği seviyorum abi.
Yapma abi.
Abi belli. <laughs> Biliyorum abi, takipçiyim.
Abi bir şu bir laf var ya, ya her şeye limon olmasın yani. Gerçekten öyle değil mi yani?
Ama şimdi balığa limon sıkmıyor musun sen?
He? Bana
Vallahi limon sıkmıyor mu?
Şaka yapıyor.
vallahi limon mu sıkıyorsun?
Evet.
Tabii canım ya. O balığı açıyorsun ya böyle.
Evet.
Komple üstüne limon sıkıyor.
Ben de. Ette de öyle abi, limon ve.
Ulan limon olmasa ölürmüş lan. He?
Aynen öyle.
Abi şu an, abi ben etin türüne göre ama tansiyon hastası olduğum için
Sen limon sıkar mısın?
Turunç çok
ya da limonu mutlaka
Abi İstanbul'dan gelmiş.
birazcık bunu taşıyalım ama.
Balık sergi Onların her biri yarım çay bardağı içtiği zaman.